Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Craftrise Mobile nasıl indirilir ve nasıl kurulur ona bakacağız. Craftrise Mobile diye aratmayacaksınız. Block Legends diyeceksiniz. Dur, yanlış yazdım. Block Legends deyince tıklıyorsunuz. Sonra burada tilkili olan ben indirdiğim için oyna diyor. Burada yükle diyeceksiniz. Ondan sonra basacaksınız. Burada kendi hesabınızı falan oturum açacaksınız. Oturum açmanız gerekiyor. Misafir bunda oynanmıyor. Çünkü gerçek oyuncularla oynuyorsunuz. Burada market, arkadaş. Arkadaş var burada. Ondan sonra bonus var. İşte böyle oynaya basacaksınız. Şu an erken erişimde. Halen tam sürümü çıkmadı. Ama herhangi bir eksi yok. Sadece Bedwars, Skywars herhalde yok. Bilmiyorum, hiç kimse oynamıyor. Bedwars'ta sadece solo var. Diğer ikili, üçlü, dörtlü yok.
Evet.
İlk oynanış için yanında Çağatay var. Çağatay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ilk oynanışı yapacağız. Sizlerle birlikte göstermek için.
Ne haber?
Aynı anda girdik lan.
Evet.
Bir de Çağatay da kanal açtı. TV ona da kanala abone olmayı unutmayın.
Evet tabii gibi.
Bir başlamadı.
Evet.
Aha.
Hangi takımsın?
Ben mavi. Sen?
Kırmızıyım ve yanındasın.
Aha. Bu sefer hiç takım olmadan oynayak mı lan?
Bence de takım olmadan oynayalım.
Hadi. Ya.
Evet.
Craft Rise'daki her şey aynı. Sadece şura değişik. Bir de haritalar aynı.
Yani ben mobil hali gibi.
Mobil hali, evet.
Her şey aynı.
İsmini neden değişik yapmışlar ben de bilmiyorum.
Ya o düzenleme ilk başta olduğu için öyledir.
Bak Godbridge de güzel yapılıyor.
Adam
Hadi. Ya. Şansa bak, demir kılıçla öldüremedim onu.
Kesin.
<laughs> O zaman Teuszeq'in Godbridge yaptığı yoldan bir gidelim. Bakalım neler neler yapmış. Selam. Ben Adal.
Oha, lag var.
Lag fazla var.
Hadi. Lan öl artık.
Lan.
<laughs> Düşmedi mi?
Hadi hadi. Lan cana birdi.
Yes. Yeşil sana gelmiş, haberin olsun.
Aa benim yatağım kırılmış.
Evet.
Terbiyesiz Emir. Emir fazladan çok iyi oynuyor Emir.
Harbiden hile. Ha, evet.
Hadi. Ah be.
Eğlendi mi?
Evet evet. Hadi. Hangi takımdın sen?
Altın elma yedi ya.
Burada yok herhalde. Ay, onu da güncellememişler hala.
Uy. Aldım adı.
Neyse buradan da izleyebiliriz zaten. İzleyelim bakalım Teuszeq ne yapacak.
Sadece bir de market kısmı değişik.
Aynen.
Başka bir değişiklik yok oyunda.
İyi ya, mobiller zaten.
Oyuncular da Türk, yani yabancı bir server değil.
Evet.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Uy. Hay hadi.
Öldü, öldü, öldü.
Ah.
Sadece yeşille sen kalmışsın bu arada.
Yemin et, oha.
Evet, herkes ölmüş. Yeşil herkes temizlemiş maşallah.
Hayvan gibi lag var.
Evet. Buradan şuraya uçtu. Şu an bende Emir. Yeşil yani. Sana doğru geliyor.
Gelsin.
Info vereyim bari. Burada düşürürsen iyi olur. İkiniz de düşür.
Oh, düştü.
<laughs> Onun yatağı nerede ben bakayım.
<laughs> Aynen dedik. Ama bak seviye falan da var aynı şekil. Kömür 3 falan.
Onun yatağı muhtemelen benim yatağımın yanında. Yani şeyimin yanında. Evet evet. Benim yerimden orada bir alan var. Oradan ilerledikten sonra direkt orada, evet.
Biliyorum, gördüm orada.
Şu an geliyor sana doğru.
Ben de gidiyorum.
Bu hiç gelişmeye de bakmıyor yani. İnsan bir elmas kılıç falan yapar.
Ben de <laughs> bıraktım.
Direkt saldırıyor. Tamam geldi. Burada alırsan çok şanslı olursun. Zıpladı. Hadi alırsın. Lag fena lag olduğu için. Ah be.
Ya lagı var ya.
Lagı çok. Ben bir vurdum o tarafa falan fırladı yani.
Geldi mi adam? Gelmiyor.
Yok, canı az onun zaten. Gapple yedi.
Yapılmadı.
Evet.
Allah.
Sana doğru geliyor. Biraz dikkatli ol.
Bak. Ne yapmaya çalışıyorsun ha?
Zıpladı. Alırsın. Burada alamazsan kaybedersin.
Bence bu hile ya.
Evet evet.
O fireball'ını sen nereden buluyorsun ya?
Lagı çok fazla yatağını aldı. Burada kes direkt koş ama buradan başka bir yerden yol çek.
Gel lan. Oha, bu gerçekten.
Lagı çok fazla ve hile gibi bir şey.
Adam o tarafa vuruyor. <laughs> Neyse, ikinci olduk iki oynayışımızda.
Evet evet. Evet. İkinci maça geçelim.
Zaten ikinci maça geçecek mi? Neyse. Geçecek.
Geçelim ya geçelim.
Bak yine aynı adam geldi.
Çıldıracağım.
Çıkın bir daire.
Başla ya.
Hangi takımsın?
Turuncu.
Morum. Bakayım yanımda mısın?
Aha.
Evet yanımdasın yine. Yine aynı şekilde saldırmadı.
He.
İnşallah şu bana gelmez gri. Bütün takımlar da dolmuş maşallah.
Oha bak bu Craftrise haritasını ben önceden biliyordum. Yani haritalar aynı.
Evet evet tamam.
Herobrine yerine telif yememek için başka bir şey koymuş.
He. Ay yatağımı kırdı. Teuszeq kırmış bir de terbiyesiz seni.
<laughs> Hadi.
Oy.
Lag var.
Lan lagdan öldüremedim.
Ben şu an çok tehlikedeyim. Hızlı bir yapı almam lazım. Hızlı yapılar bana. Yapılar, yapılar, yapılar. O zaman bize sana bir yol çekelim ama gerçi sen çekmişsin.
Yok, uçarak mı geldim ben?
Tamam, gel bakalım. İnşallah ölmem hadi. Ya hayır ya.
<laughs>
<laughs> Çok rezil oldum ya. Yeter yeter. Oyunun başında ölmekten bıktım.
Beni izle.
Dur ha sen sarısın değil mi? O.
Turuncu meşin.
Aha <laughs>
Sarı seni kırdı.
Aha sarı seni kırdı harbiden. Emir yine kırmış.
Şerefsiz.
<laughs> Emir senin korkulu rüyan artık.
Oha! Lan nasıl ya? <laughs> Neyse.
Yine öldü evet.
Bayağı uzun video olacak üçüncüye geçersek.
Evet.
Gördüğünüz Craftrise neredeyse aynı.
Aynen.
Bedwars oynadık. Aynı şekilde Katil Kim de var.
Evet.
Onu da oynayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bye.